Kontrolünü kaybetti, bariyerlere çarparak yan devrildi. dokuz işçi ve şoför yaralandı. Kaza Sivas-Uşak yolu üzerinde Çanlı Köprüsü'nde meydana geldi. Mehmet Ömür kontrolündeki işçi servisi, Karma Organize Deri Fabrikası istikametine seyir halindeyken köprü üzerinde kontrolünü kaybetti. Kontrolü kaybolan servis önce otorefüje çıktı, sonrasında ise köprü bariyerlerine çarparak yan devrildi. İhbarlar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan dokuz çağrı merkezi çalışanı ve şoför yaralanarak kentteki farklı hastanelere kaldırılırken yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza yerinde trafik belli bir süre tek şeritten kontrollü bir şekilde ilerlerken devrilen araç vinç yardımıyla çekildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatılırken trafik bir saatin sonrasında normale döndü.